Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. Olcan Bey tekrar merhaba.
Merhabalar İbrahim Bey.
Neler yapıyorsunuz?
Öğretim görevlisiyim. Yapay zeka mühendisliği. Daha çok yapay zeka ve müzik çalışıyorum.
Çok güzel, çok tebrik ederim.
Çok tehlike. Yok, güzel gidiyor aslında.
Tebrik ederim dedim.
Ha. <laughs> Ama
Duymayarak başladık. Allah sonumuzu hayretsin. Evet.
hep şey soruluyor bana işte yapay zeka bizi ele geçirecek mi falan diye.
Yok efendim, ne münasebet.
Göreceğiz diyorum ben de.
Biz de o kadar... Aa, ben de boomer mıyım? Olcan Bey, tövbe estağfurullah. Yapay zeka bizi ele geçirecek bir kelime oyunundaki aklıma gelen soru ya. <laughs> Olcan Bey çok bozuldum açıkçası. Evet.
Onun haricinde sporla uğraşıyorum. Ben yani fitness, kendi rutinim var, günlük sporlarım var.
Neyle uğraşıyorsun? Fitness. Günlük sporlarınız var.
Yani spora günlük gidiyorum, her gün yapmaya çalışıyorum.
Her gün gidiyorsunuz, anladım.
Müzikle uğraşıyorum, müzisyenim, ses mühendisiyim aynı zamanda. Kendi stüdyom var evde.
Çok güzel.
Orada sanatçılar, evet,
Bekar mısınız? Manitanız yok.
var.
Ha var, o zaman yok. Olmadı.
Niye?
E ne bileyim, buluruz belki, bu kadar CV'yi aldık.
Ne, anlatayım mı daha? Ya da nerede?
Daha anlatın efendim varsa.
Şimdi şu... <laughs> Hobilerim tatlı yapmayı seviyorum.
Tatlı yapma, en iyi neyi yapıyorsun falan.
Evet, tiramisu çok iyi yaparım. Evet.
Gerçekten mi? O, bayağı size helal olsun.
Evet, her şey doğal. İşte ay finaline kedi dili daha güzel oluyor.
Peki kedi diliyle mi yapıyorsunuz yoksa? Ha, aynen, tamam, ha, tamam.
Ama
Aynen, anladım.
sizin şeyiniz nedir?
Ha? Efendim?
Yani tercih ettiğiniz kedi dilsiz.
Beyefendi ben <laughs> advance kalabilir. Ben çok büyük yerlerde çalıştım bunlarla ilgili.
Peki, peki.
Ama onu zaten peynir kreması bilmem nesi zaten onu tutturdunuz mu ben hepsini yerim kaseyle beraber.
O zaman ay finalinde o zaman ben yapar gelirim. Olur mu?
İnşallah yani kazanırsanız ne çok isterim.
Getiririm.
Eliniz boş gelirse de kafanıza kakarım zaten.
Tabii.
Peki kelimelerle aranız nasıl?
Aslında matematikle aram daha iyi. Türkçem kötüdür ama.
Acaba işlem mi sorsak size? <laughs> Tövbe estağfurullah.
Yani eski programlardan olan vardı ya.
Bir kelime bir işlem değil mi?
Evet.
Ya bu aralar onu ne çok anıyoruz ya. Ne kadar güzel programdı.
Yeni bir konseptle başlasanız mı acaba?
Olur, formatı ben üstüme alayım. Neden olmasın? Gerçekten Oğulcan Bey her konuda çözümcü. İnanılmaz. Evet. Ama yani kelimelerde de fena değilsinizdir diye şey yapacağım, düşünmeye çalışıyorum.
Ama kelimelerde fena değilim, evet. Doğru, öyle fena değilim. Bulurum. Sizden bir ricam olacak. Geçenlerde bir arkadaşım evlendi. Nikah şahidi bendim, Alper. Sizi çok seviyor. Siz selam gönderir mi acaba İbrahim Bey de?
Alper'e mi?
Evet.
Alper Bey'in soyadı ne?
Alper Can Topçu.
Alpercan Topçu Bey'e buradan selam gönderiyoruz.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Evet. Faturayı ben size mi keseyim Alper Bey?
Ben şey yapayım, yani nikah şahidi bendim ya.
Tamam. Aynen.
Şey olmaz.
Sadıç gibi olur o iş zaten.
Evet. Tam olarak öyle.
Peki bir puan hedefiniz var mı?
Puan hedefim 8500 civarı ve üstü.
8500 civarı ve üstü.
Civarı deyince olmuyor, üstü.
Aynen aynen. Sizin ama matematik iyi yani. Sözelci değilsiniz ya, o yüzden <laughs> şimdi kelimelerde göreceğiz ne olduğunu.
Bakalım.
Hadi hayırlısı, başlayalım mı ufak ufak?
Tabii ki de.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor.
Ayın dünyaya göre vasfı.
Uydu. Sert mi vurdum?
Kanka çok memnun oldum. <laughs> Kendine çok dikkat ediyorsun. Olcan Bey bizlerle okusun, kendi okusun sorusunu verin şunu. Ben buna soru moru okumam. O nasıl vurmak ya? İnsafsız. Nesrin Hanım gömdü dedik, bu alttan çıkardı. Evet. Çok güzel. Dört harfli ikinci kelimemizin sorusu gelecek. Bakalım nasıl bir soru. Betondan yapılmış dört köşe döşeme taşı.
Harf alabilir miyim bir tane?
Tabii ki aslında bilirdiniz sanki. Dört köşe ise, döşeme taşıysa.
Kale.
Ne?
Kale.
Hani şeylerde vardır ya, kaldırımlarda falan vardır o gördüğümüz taşlar var ya.
Tuğla, kare.
Harf alın efendim.
Harf alayım bir tane daha.
Harf aldık. O.
O mu?
Evet.
Hmm.
Şimdi deminki harf.
Karo.
Karo doğru cevap. Beş harflilere geçtik. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Çok sayıda taksinin bir arada çalıştığı ve bağlı olduğu işletme.
Durak.
Durak doğru cevap. Yine beş harfli ve tek kelime bir cevap istiyoruz. Soruyu görelim. Yan yana gelerek bir süsleme işini oluşturan ve kendi başlarına birer birlik olan ögelerden her biri
Desen.
gibi bir şey.
Gibi bir şey. Desen gibi bir şey mi?
Evet, bu deseni oluşturur.
No? Hmm.
Fransızca kökenli bir kelime bu.
Harf alayım.
Harf aldık. F.
Hmm.
Bir harf daha alırsanız. Bir harf daha aldık.
Alayım bir harf daha alayım.
Çözüldü bu iş.
Motif.
Motif doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevap istiyoruz yine. Bakalım bugün editörümüz çok net. Taşıtların gidiş geliş zamanlarını gösteren çizelge.
Hmm. Saat olmadı.
Gibi bir şey. Taşıtların gidiş geliş zamanlarını gösteren çizelge.
Bir harf alayım ben.
Harf verdik. F. Minibüslerde, trenlerde, uçaklarda harf aldık.
Harf alayım.
R.
Hmm.
Bir harf daha alın artık ne olursa olsun.
Alayım alayım. Bir harf daha alayım.
Evet.
<laughs> Ne olursunuz.
Evet.
Tarife.
Tarife doğru cevap. Yani tren, minibüs, uçak falan da çözersiniz diye düşündüm ben ama gelmedi.
Yok, kullanmıyorum yani.
Ha? Kullanmıyor musun?
Kullanmıyor gibi bir şeyim yani.
Anladım.
Evle okul arası çok yakın.
Aynen.
Neredeyse.
Yoksa uçakla mı giderdiniz?
Hayır.
<laughs> Olacağım.
Uçak tarifesi de değil yani.
Ha, yok hayır.
Aklıma hiç gelmedi.
Yani genel olarak öyle kullanılır oradan diyorum. Çünkü kullandığınızı düşünerek söylemedim uçak.
Sayısalcıyım ben. Sayısalcıyım ben.
Sayısalcı olduğunuz için oluyor tabii. Altı harflerdeyiz hala. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var yine. Yapıştıralım soruyu.
Reçeli ve hoşafı yapılan bir cins küçük mora çalan koyu renkte erik.
Harf alayım.
Harf aldık.
Erik.
Aslında biliyorsunuz bunu da. Bir harf daha alalım.
Alayım ha, harf alayım.
Çünkü çözeceksin. Hay Allah. <laughs> Ben buradan beklemiyordum açıkçası.
Dur, olmadı. Tamam, bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık.
Çok aldım ama neyse.
Olsun, daha var.
Mü. Yani onu okuyorum.
İşte tamamlamaya çalışıp belki gelir diye şey yaptım.
Yok, gelmiyor. Bir harf daha alayım.
Gelmedi. Bir harf daha verdik.
Mündür.
Değil.
Müzür.
Yok yok.
Münkür.
No, hiç doğru gitmiyorsunuz.
Müstür. Müstür.
Hiç kötü. Bomboş.
Bir harf daha alayım.
Aynen, evet.
Basayım artık.
Evet.
Çok saçma.
Aynen basın.
Mürdüm.
Mürdüm doğru cevap.
Erik mi o?
Mürdüm eriği. Hiç da neylerle mi?
Renklerle de aram yok. Renklerle.
Neylerle?
Renk.
Renklerle de aranız yok. Mürdüm eriği zaten erik.
Erik.
Yani hani mürdüm rengi de vardır.
Mürdüm rengin...
Hani normal erik olsa bilirdiniz. Mürdüm olduğu için renginden bilemediniz.
Aynen. Rengi. Tam olarak öyle.
Neden? Sayısalcısınız çünkü.
Tam olarak.
Çok güzel. 7 harflerdeyiz efendim.
Evet.
İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var şimdi. Gelsin soru. Çabucak, hızlı adımlarla tez elden anlamlarında kullanılan söz dizisi. Mesela sizi ekmek almaya gönderiyorlar. Hadi ne?
Bir koşu.
Ha?
Bir koşu. Bir koşu.
Bir ne?
Bir koşu.
Bir koşu doğru cevap.
Bir puan niye ki?
Ne efendim?
Çok harf almışım ya.
Aslında çok harf almadınız. Yani daha alabileceğiniz çok harf var. 14 harf daha alabilirsiniz isterseniz.
Aldım.
2500 puandasınız. Fena bir puan değil bu. 8000'in üstüne taşır gibi sanki. 1 dakika 5 saniye süreniz var.
Evet, o da az. 4 sorum kaldı.
O biraz koşturmamız gerekecek. 7 soru var daha.
7 sorum var.
Evet efendim. Daha yarışmanın ortasındayız.
Oo, tamam o zaman.
Yani harf konusunda rahatsınız ama sürede biraz sıkışmamız gerekiyor.
Sürede evet. Alper demişti ya.
Ha?
Bakma kameraya öyle. Ekrana boş boş bakma demişti.
Alper mi?
Evet, Alper.
Alper'e buradan bir kez daha selam gönderiyoruz.
Evet, teşekkürler Alper. Tekrardan sağ olun.
Çok müthiş taktikler vermişsin. Efendim 7 harfli ikinci kelimemizin sorusu gelecek. Tek kelime bir cevap. Birinci çoğul şahıs ağzından bir söz. Birinci çoğul şahıs.
Biz.
Bir dilek, istek veya öneriye verilebilen sinir bozucu bir cevap.
Harf alabilir miyim?
Tabii. Bir dilek, istek veya öneriye verilebilen sinir bozucu bir cevap.
Bildiri.
Mesela siz benden bir şey istiyorsunuz. Ben diyorum ki nokta nokta.
Yok. Bir
Halletmiyorum da geleceğe atıyorum.
borçlu çıkmak.
Ya yok canım.
Hallederiz.
Geçiştir ha gibi bir şey. B var orada.
Ben de o iş gibi.
Hayır, tek kelime.
Hallederiz. Ah, gittim ya.
Olmadı.
Diyor uydurun. Ya nokta nokta değil değil.
Bendesin. Bendesin. Bendeyiz.
Yok, hallederiz gibi.
Hallederiz. Halledemedik şu anda ama olsun.
Evet. Hay Allah, bakarız olacaktı.
Hiç kullanmıyorum.
Bugün üzgün pideler sizin için şaklıyor. İnanılır gibi değil. Gerçekten hiç kullanmadığınız bir şey bakarız.
Yani hallederiz.
Hallederiz kullanıyorsunuz.
Hallediyoruz ve.
Siz o şekilde uyuzluk yapıyorsunuz. Biz bakarız şeklinde uyuzluğu sormuştuk. 8 harflerdeyiz. 2, bu arada hala gün birincisi olma şansınız var. Bir harf alabilirsiniz.
Moral bozmak yok hiçbir zaman.
Aynen. Yani daha 6 sorumuz var. 8 harflerdeyiz. 2 kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var.
Şimdi mastarla biten yok mu ya?
Elimizde kalmadı. Buyurun. Deniz köpüğü de denen doğal magnezyum silikat.
Ben suyu değil. Deniz köpüğü.
Evet. Eskişehir'de çıkarılıyor en üst kalitedesi. Kalitede olanı.
Tuz mu? Tuz değil. Harf alayım.
Aldık.
Son harfim.
Son harfi de aldık. Basın efendim.
Doğal magnezyum silikat. Eskişehir. Sülfür.
Hediyelik objeler falan yapılır bundan.
Yok. Çıkmıyor.
Bir kayaç türü.
Kireç taşı.
Ne?
Kireç taşı.
İkinci kelime değil.
Sülfür taşı. Taşı.
4 harfli
Kül taşı.
değil.
Tül taşı.
Değil.
Sül taşı. Sülek. Süle taşı. Lüle taşı.
Lüle taşı doğru cevap.
Oh!
Harf konusu kapandı Olcan Bey.
Evet.
2 saniyede arttıracağız.
5 soru.
8 harflerden devam ediyoruz. Yok ne?
6 soru var. 6 soru mu?
Artık 5.
5 tamam.
<laughs> Siz sayısaldı da <laughs> Olcan Bey.
Kafam gitti lüleden.
Aynen ondan. Yoksunluk eki almış bir sıfat soruyoruz şimdi. Gelsin bakalım soru. Aksi huysuz anlamlarında da kullanılan bir sıfat. Aksi. Huysuz.
Nalet.
Basın isterseniz, harf yok zaten.
Harf yok zaten.
Yoksunluk eki?
Mema.
Değil.
Değil mi?
Değil.
Yok o hiç o zaman hiç çıkmadı.
Evet.
Sı sis.
Heh, bravo.
Aksi.
Aksi huysuz. Böyle baktınız, yok.
Ahlaksız.
Aa.
Ama aksi ise öyle.
Aksisi ahlaksız mıdır? <laughs>
Şeysiz, neysiz.
Ha. Baktınız, aa bu da ne kadar somurtkan, somurtkan gibi bir şey.
Vurdum duymaz tarzı. Yüzsüz.
Diğer suratsız doğru cevap.
Suratsız.
Efendim 9 harflilere geçtik.
4 soru 24 saniye.
Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. 9 harfli gelsin bakalım. Bir deniz canlısı ve bir mantar türünün ortak adı.
Deniz anası değil. Köpek balığı.
Köpek balığı mantarı.
Yani olabilir. Neden olmasın? Deniz canlısı.
Bilmem. Bir deniz canlısı ve bir mantar türü.
Balık. Ne balığı? Balık ne balığı olabilir? Mantar türü.
Hamsi. Falan şaka.
<laughs>
Olamaz.
Palamut diyeceğim. Değil.
Kabuklu bir deniz canlısı.
İstakoz.
Değil.
Midye.
Değil.
Ne kaldı? Solucan.
Nokta nokta mantarı diye çok duyarız da o yüzden.
Deniz mantarı.
Aynen.
<laughs> Yok.
Sallayın efendim kabuklu.
Man yani kabuklu var. Istakoz.
Onu salladınız.
O sağladım mı? Olmadı.
Midye gibi başka bir şey daha var.
Midye. İnci.
Yapan evet.
Kabuğu. Ne o?
Evet ne o? Evet.
Şel.
Shell mi? <laughs>
İstiridye.
Olcan Bey.
Ya.
Gerçekten shell. <clears throat> Keşke Türkçesi aklınıza gelseydi. Hay Allah. Büyük geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. İstiridye sizi patlattı ama 9 harfli bir kelime daha ama bir cevaba daha ihtiyacımız var.
İstiridye mantarı. Tamam.
İki kelimeden oluşan bir cevap bu üstelik. Gelsin soru. Hastalar için tasarlanmış koltuğu korku veren bir sağlık görevlisi.
Harf. Korku veren sağlık görevlisi.
Böyle koltuğa oturuluyor.
Hemşire, hemşire. Baş hekim.
Değil. Daha mesela insanların çok korktuğu bir sağlık görevlisi.
Diş hekimi.
Heh. Diş hekimi doğru cevap.
Diş hekimi.
Efendim 10 harflilerdeyiz. Tek kelime eski bir sözcük. Bakalım nasıl sorduk. Oluşmuş, meydana gelmiş anlamlarında Arapça kökenli bir söz.
Harf. Lütfen. Bir harf daha.
Aldık harf. İki harf aldık orada biz. Evet.
Arapça.
Oluşmuş, meydana gelmiş anlamlarında Arapça kökenli bir söz.
Güneş diyeceğim.
Değil.
Arapça olunca güneş geliyor da.
Hayırdır inşallah.
Meydana gelmek, meydana yapmak. Yok ya.
Uydurun.
Uyduramıyorum ki.
Oluşum anlamında bir kelime var.
Oluşum.
Evet.
Yok, Arapça hiç yok bende. Güne şu olmak.
Hiç onunla ilgisi yok. İnanır mısınız?
Hiç o zaman problem değil.
<laughs> Problem değil peki. Hanımlar, beyler müteşekkil olacaktı.
Teşekkür.
Olcan Bey de zaten yok. Zaten yoktu. Elimizde kalmamıştı. Son soru tek kelime ve mastarla biten bir cevap istiyor. Siz de istiyordunuz.
0 puanla bitiremiyorum değil mi şu anda?
Yok ama bakacağız.
Öyle bir imkan yok.
Gelsin bakalım. Kabarcıklar çıkararak kaynamak.
Harf. Fokurdamak.
Fokurdamak doğru cevap.
3400 puan aldınız.
Olmadı. Bir dahakine.
Olmadı. Bir de ayağınız alıştı işte.
Aynen ayağım.
Bu ısınma turu. Bir dahakine tiramisu'yla, tiramisusuz artık yani.
Tiramisu'yla. Cheesecake.
Yok yok, ben diyetteyim zaten Olcan Bey.
Ha.
Ama yani getirin, burada yararlanacak arkadaşlarımız var.
Fit yaparım.
Onun fiti de olmuyor Olcan Bey, <laughs> bana olmuyor yani. Gerçekten hak ettiğiniz puan bu değil yani, şaka bir yana. Ama bir daha karşılaşırsak daha iyi bir şeyler yapacağınıza eminim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Harika bir işiniz var bu arada gerçekten, umarım muhteşem şeyler yaparsınız.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Hanımlar beyler, Olcan Bey'i alkışlarla uğurluyoruz ve son yarışmacımız geliyor.